Bu hayattaki en temel psikolojik ihtiyaçlardan bir tanesi aidiyet. Elbette köklerimiz, bağlarımız, hayat boyunca yeniden kurduğumuz, oluşturduğumuz yeni parçalar, yeni bütünler, yeni ilişkiler, yeni insanlar, yeni çevreler, işimiz, mahallemiz, apartmanımız, sokağımız, ailemiz, hepsi aidiyetin çok temel parçaları arasında tabii ki. Ama insan en çok neye aittir diye sorarsanız, İnsan en çok kendisine aittir hayatta. Kendi iç aidiyetimiz ve kendimizi kendimiz olarak kabul edip bu dünyanın bir parçası hissettiğimiz aidiyetimiz bütün aidiyetlerin ötesindedir yaşamda. Çünkü düşündüğümüz zaman bütünün parçası insan, parçanın bütünü insan. Ve insan tüm aidiyetlerinden kendine ait bir bütün yaratıyor hayatta. Bütünün parçası insan. Yani bu dünyanın bir parçasıyız ve bu dünyaya bağlıyız. Diğer taraftan kendi içimizdeki onlarca parçadan, duygudan, deneyimden, anıdan, bakış açısından bir bütünüz de baktığımız zaman. O yüzden önce aidiyeti aslında kendimizden duymak, anlamak, kendi aidiyetimizi okuyabilmek temel meselelerden bir tanesi.